Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında görünüm oldukça olumlu, Ethereum tarafında görünüm oldukça olumlu. Bitcoin tarafında 122 bin dolarları aşan fiyatlamalara tanıklık ettik. Ethereum tarafında 4300 doları zorlayan fiyatlamaya tanıklık ettik. Biz bu kaydı alırken bir miktar Bitcoin geri çekilmişti. Hatta anlık fiyatı vereyim. 120 bin dolardan Bitcoin kendisine tam 120 bin 10 dolardan kendisine Bitcoin alıcı bulmaya devam ediyor. Peki bundan sonra ne olacak? Ethereum'daki yükseliş devam edecek mi? Bu altcoin'lere yansıyacak mı? Bitcoin nereye gidiyor? Kısacası yine dolu dolu bir gündem değerlendirmesi sizleri bekliyor. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
Gayet iyiyim Oytun, gayet keyifliyim. Ethereum 4300 dolarlara gitti. Burada konuştuk beraber, kah çok sövdük, kah çok böyle söylendik. Öyle oldu, böyle oldu ama Ethereum sonunda beklediğimiz 4000 dolar seviyelerine geldi. Bu Ağustos'ta olması gerektiği yerlere geldi. Artık ikinci perdeyi heyecanla bekliyoruz. Altcoin'ler çok ciddi olarak takip etti diyemeyiz ama bununla birlikte piyasada hafif bir yeşillenme olduğu da ortada. Daha sertleşir mi? Daha iyi olur mu? Tabii ki olur. Onu da konuşacağız birazdan.
Evet. Peki o zaman pazartesinin klasik haberiyle başlayalım. Biz her pazartesi ne haberini veriyoruz? MicroStrategy haberini veriyoruz. Kripto Teknik MicroStrategy'den sorumlu şube müdürü olarak ben de MicroStrategy haberini yapıştırayım. Bu sefer az, üzdü bizi. Yani 155 Bitcoin'lik bir alım yaptılar. 117 bin dolar ortalamayla. Hani adet yerini bulsun diye yapılmış bir alım. Yani belki başka bir kurumsal firma alım yapmış olsa 155 Bitcoin falan haber değeri olur ama şimdi tabii 600 bin Bitcoin'i olan bir firmanın 155 Bitcoin alması hani çok da bir haber değeri değil. Ama adet yerini buldu. Alım dalgası bozulmadı. Almaya devam ediyor MicroStrategy.
Yani sana da MicroStrategy'den hisse mi veriyorlar, şey mi veriyorlar, pay mı veriyorlar? Her hafta koştur koştur geliyor buraya. MicroStrategy şu kadar aldı. Valla zenginin malı çene yoruyor. Böyle olmuyor Oytun.
İlk önce bana yolluyorlar. Basın bülteni <laughs> alım yaptık, bilgin olsun çık diye Kripto Teknik'te. Basın bülteni geçiyorlar. İşin esprisi bir yana en büyük kurumsal balina tabii yani bakıldığı zaman.
Yani almaya devam ediyor. Ama tabii ki cezbedici bir şekilde diğer firmaları da doğru yolda olduğunu gösteriyor bence. Farklı firmalardan da alım planları geldi. Şimdi şu başladı aslında biraz Amerika'da. Ulan biz Bitcoin dalgasını kaçırdık. Şimdi 120 binden Bitcoin alınır mı alınmaz mı? Ama Ethereum ucuz. Bu Ethereum fiyatlanır. Rezervlere koyalım. İşte biri bugün 150 milyon dolarlık bnb koydu hazineye. bnb all time high'da bile olsa şimdi Bitcoin'in gidişine göreceli olarak baktığında altcoin'ler daha geride. Böyle böyle bu gidişat altcoin'lere yarayacak gibi gözüküyor. Yani kurumsal olarak hazineleri dolduracak firmalar kriptolarla.
Evet. Vallahi şimdi izleyiciler de böyle, ben de deminden beri ellerimle hareketler yapıyorum da yanlış anlayacaklar.
Yani abuk sabuk hareketler yapıyorsun.
Bir şey bulaştı.
Ne yapıyorsun orada öyle şakır şukur?
Ya evet, böyle bir şimdi ekranda kendimi görünce abuk subuk olduğunu farkındayım. Bir şey, argan yağı almıştım şey için de, sakallar için. <chuckles> Yayından evvel onu sürdüm. Elime melime bulaştı. Ne biçim bir yağsa gitmiyor da böyle saçma sapan abuk subuk yağ içerisinde kaldım ya.
Allah Allah.
Çok abuk subuk bir yağymış hakikaten.
Azıcık Ethereum yükseldi, çok para saydın diye hemen almışsın o eline dezenfektan mezenfektan sıkıyorsun oralarda bir şeyler yapıyorsun.
İşte. Bu arada tabii şunu da söyleyelim birazdan sen de bir ver.
Ben bir iki haber vereyim. Ha, ya da ver.
Şunu vereyim, ben bir veri vereceğim. Birazdan tabii daha detaylı bir şekilde bunları konuşacağız ama yani Ethereum tarafında şunu da söyleyelim.
Ver bakalım.
4 yıl aradan sonra 4200 dolar kırıldı. Yani 4 yıl geçmişti Ethereum yatırımcısının 4200 doların üstünü görmeyeli.
Önemli.
Birazdan teknik analize tabii daha detaylı bakacağız buna ama onu da söyleyelim. Böyle de ilginç bir veri var. 4 yılın en yüksek seviyesinde şu an itibariyle Ethereum.
Evet, piyasaya da şöyle baktığımda kırmızı görüyorum ama tabii neye göre kırmızı? Düne göre %3-4 geri çekilmiş durumda. Ama aslında hiç öyle bir kırmızı da bir piyasa yok. Ethereum hala 4300 dolar seviyesinde duruyor. Çok ilginç. O yüzden Ethereum düne göre yeşil duruyor ama altcoin'ler gitti. Ethereum bayağı pozitif ayrışıyor bu gidişatla.
Evet. Çünkü Ethereum Bitcoin paritesinde çok fazla geri çekilmiyor. Geri çekilmediği gibi yukarı yönlü gitmeye devam ediyor. Bu da tabii Ethereum'u diğer altcoin'lerden gitgide ayrıştırıyor.
Evet, bu arada birkaç değişik veri vereyim. Piyasanın toparlandığına dair güzel bir indikatör olabilecek veriler. Mesela NFT piyasası son bir ayda ikiye katladı neredeyse hacim olarak. Yani bayağı bir yavaş giden piyasa 270 milyar dolarlardaydı böyle kabaca hacim olarak diyeyim. 500 küsürleri geçti. 500 milyar dolar seviyesinde ki bu şunu gösteriyor bize aslında, piyasaya tekrar bir böyle ilgi başladı. Yani NFT piyasası demek aslında birazcık daha işin böyle şeylerinin daha fazla piyasanın içinde olanların kendi döndürdüğü bir ortamda. Orada hacimin başlaması demek taze kanın neymiş lan bu deyip aldığını gösteriyor. O yüzden değişik bir veri aslında. Onun haricinde baktığımızda genel olarak altcoin hacimlerinde ise öyle bir artış yok. Yani büyüklerde var. Fakat ben geçen Binance'den bir kripto para almaya çalıştım. Ya o ilk 50'de yani. Emir giriyorum alamıyor, aşağı inmiyor, emir giriyorum gelmiyor.
Allah Allah.
Böyle bir yüklü bir şey almaya çalışsan yani böyle market buy yapmadığın sürece aldırmıyor. Öyle bir hacimsizlik var. Ya bu normalde boğa piyasasında olmaması gereken şeyler o kadar yüksek cap'teki paralar için. Ama böyle bir şey oluyorsa bu bize aslında şunu gösteriyor.
Allah Allah. İlk eldeki parayı Binance'da nasıl alamıyorsun ya? Market maker'ı falan nasıl yani? Kademeler dolu değil mi? Anlamadım ki. İlk eldeki para ben.
Kademeler dolu da kademeye indirmiyor yani hiçbir zaman. Stabil coin gibi takılmaya çalışıyorlar mümkün oldukça.
Allah Allah.
Ne aldırıyorlar ne sattırıyorlar.
Market maker'lar da iyice işin çakallığına vurmuş piyasayı, bağlamışlar Ethereum'a. Çok da şey yapmak istemiyorlar, hani piyasa kalkınmadan ilk biz gitmeyelim diye almak isteyene <laughs> satmıyorlar. Satmak isteyeninkini de mümkünse çok salmadan almak istiyorlar. Bu da şunu gösteriyor, belki de pozitif tarafından bakacak olursak da bir hazırlık var. Bir boğaya hazırlık var. Market yapıcılar da hakikaten fiyatı bu kadar tutmaya normalde bu kadar tutmaya çalışılmaz o fiyat yani. Demek ki bu kadar tutmaya çalışıyorlarsa bir hazırlık yapılıyor diye de düşünebiliriz.
Şunu da tabii söylemek lazım, yani Ethereum'un bu kadar sert bir şekilde yukarı yönlü gitmesi, yukarı yönlü gitmesinden ziyade Bitcoin paritesinde geri çekilmiyor olması birçok altcoin'ler tarafında birçok kişinin risk iştahını gitgide yükseltmeye başlıyor, ağzını sulandırmaya başlıyor. O süreçle alakalı da insanlarda ciddi bir beklenti oluşmaya başlıyor. Peki Altuğ, o zaman hiç vakit kaybetmeden biraz beğeni isteyelim, like isteyelim. Hala kanalımıza abone olmayan varsa kanala abone olsun diyelim ve şöyle bir Bitcoin tarafına doğru geçelim mi?
Geçelim. Bitcoin an itibariyle 120 bin dolar, düz hesap 120 bin dolar seviyesinde takılıyor desek yeridir. Grafiğim açılsın, vereceğim ekrana. Güzel bir kırılım yapıyor gibiydi. Hatta ben sabah tabii Tokyo saatiyle baktığım için böyle size Türkiye'ye sabah, bana sabah değildi. Dedim all time high mı geliyor bugün? Ama gelmedi. Şöyle grafiği de veriyorum hemen. 120.140 dolar seviyesinde. Geldi mi? Takılmıyor değil mi Oytun?
Yok, şu an görüyorum ben. Bir sıkıntı yok.
Tamam. Tabii bu 4 saatlik ama biraz daha geniş geniş böyle görelim istedim. O yüzden 4 saatlikte. Bitcoin'in şöyle bir benim nacizane çizdiğim şurası aşağısı, burasının altı sıkıntılıdır diyeceğimiz bir seviyesi var. Burasının üstü sıkıntılı diyeceğimiz de bir seviye, sıkıntılı değil de pozitif manada değil. Üstteki çizgimiz bizim 120 bindi. 120'yi kırdıktan sonra her an her şey olabilir. Yeni all time high kovalanır seviyesiydi. Bunun alt tarafı da aşağıda şu an 115'te. Hani illa mantıklı bir destek arayacaksak tabii bunu 112'lere kadar çekebiliriz. Ama öyle ya da böyle şu an gördüğümüz grafik şu. 4 saatlikte Golden Cross geliyor. 4 saatlikte 100-200'de kesecek. Her ne kadar Bitcoin çok yükselmiş gibi gözükse de şurada baktığımızda aslında yeni bir yükseliş trendi Bitcoin'de başlayacak gibi. Şurada bak fake attı, tekrar yukarıya doğru döndü ve gidiyor. Keza ben günlüğe geçeyim, hadi kısa vadeli analizleri bırakayım. Günlükte güzel bir oluşum var. Bugünkü mum acaba şunun gibi olur, ikili tepe olur mu diye korkmaya başlayanlar var. Yani haklı olabilirler bir açıdan. Çünkü bak 60 kılçık atmış inmiş. Bugün de aynı şey oldu. Şurada 20-50 aşağı kesecek. Aslında normalde bu biraz doyuma ulaştım ben grafiği. Ama iş Bitcoin olunca, bu kadar yüksek talep olunca Burada teknik analizin o kadar da işleyip işleyemeyeceğini şüpheliyim. Çünkü burada 120'yi kırarsa 125-132'ye kadar gidecek şu bant açıldığında bir anda burası böyle yalan olur. Şuradaki gibi işte böyle bir sarmala girer bir hafta. Oradan devam eder. O yüzden Bitcoin tarafında açıkçası trend düşüşünü gösterecek bir şey yok. Biz ne zaman kapatış yaparız 112'de falan buralarda. Ulan deriz sıkıntı var. Bir ay demek ki bizi sallayacaklar. Ama onu demek için çok erken. Yarın all time high tweetimi atarız. All time high yayınımı yaparız. Asıl mevzu o tarafta. Şimdi bir de tabii şeye bakmak lazım. Ethereum an itibariyle. Bak eski çizdiğimiz grafikler, seviyeler 4000, 4000'i kırdıktan sonra 4400 açılır demişim. Yani uzun zamandır böyle afaki olarak rastgele çizdiğim şu çizgiler, şeyler bu kadar nokta atışı çalıştı. Aslında bunlar ben nokta atışı çalışsın diye çizdiğim şeyler değil. Yayında konuşurken üzerine karaladığım şeyler. Ama öyle ya da böyle bu seviyeler doğru seviyeler ve Ethereum'un bundan sonra 4000 4450 arasında böyle gidip geleceği bir süreç, bir süre takılır burada diye düşünüyorum. Biraz güçlenir. Bu güçlenmenin sonunda 4900 all time high sezonu, Ethereum all time high kırdıktan sonra da ki bu tahminimce işte Fed'in faiz indirimi dönemine tekabül eder. İşte ne bileyim spot altcoin ETF'lerine tekabül eder. Arka tarafta bir sürü pozitif habere tekabül eder. Bundan sonrası da hem Ethereum rallisi hem de altcoin rallisi diyeceğimiz dönem olacak diye düşünüyorum. Bununla alakalı aslında bak kaç kez konuştuk. Hatta bunun kaç tane tweet'i var. Söylediğim şeyin hala arkasındayım. Dedim ki Ethereum Ağustos'ta 4000 dolar olacak. Ama bu bizim beklediğimiz rally olmayacak. Ya olur mu öyle, Ethereum dün söylediğimde 2500 dolarda, Ethereum 2500 dolara giderse altcoin'ler uçar kaçar, öyle olur böyle olur. Gördüğünüz üzere Ethereum 4000 oldu, 4300 oldu hatta. Ama daha bir altcoin rallisi yok. Daha altcoin rallisinin zamanı gelmedi ama çok yakın. Bunlar böyle adım adım gelen şeyler. Bitcoin gidiyor. Ethereum şimdi bir kademe gitti. Ethereum all time high'ı kırdıktan sonra tahminimce artık o beklediğimiz altcoin rallisine gelecek. Piyasanın bu kadar tahmin edilebilir, bu kadar doğru gitmesi şahsen birazcık ürkütmekle beraber mutlu da ediyor. Eğer bu planlar bu şekilde giderse Türkiye'ye kar yağdığında biz çok farklı, bizim içimiz ısınmış bir şekilde çok enteresan bir piyasayı görüyor oluruz. Belki de tarihin en büyük altcoin rallisini hep beraber burada karşılarız. Bugün StreamYard'da şeyler de olmuştu, videolar da olmuştu diye aşağıya siliyordum böyle. 2021 rallisinin videoları duruyor aşağıda. Hepsi 50 dakika, 50 dakika. Onları silerken bir nostalji oldum. Dedim geliyor yenisi. Bunları tazelerini çekmek lazım artık. Böyle binlerce kişinin, on binlerce kişinin izlediği yayınlar. O dönemde gelecek gibi gözüküyor. Ama hala ve hala o on binlerce kişi şu anda parasını faize mi yatırmış, altına mı yatırmış, artık ne yaptıysa kriptodan çok uzak bir şekilde bekliyorlar.
Ama onu eşinize, dostunuza biz söyleyeceğiz, siz söyleyeceksiniz. Hepsi gelecek ve burada büyük ihtimalle bir boğayı da hep beraber yaşayacağız diyeyim. Sözü sana bırakayım Oytun.
Evet. Şöyle onu da ben bir daha bir hatırlatmış olayım. Kripto Teknik takipçileri zaten bilirler. Canlı yayın zamanında bizim canlı yayınlarımız eş zamanlı olarak 10.000'i ne zaman aşıyorsa artık satış indikatörü bana göre yavaş yavaş çalışmaya başlamıştır. Daha o günlere uzağız izleyici sayısı açısından. Çünkü bir önceki rallide eş zamanlı olarak 15.000 kişiyle canlı yayın yaptığımızı biliyoruz diyelim. Peki ben de şöyle bir Bitcoin grafiği paylaşayım. Bitcoin'le devam edelim. Şimdi esas hikaye Bitcoin'de değil bana göre. Ethereum tarafında ama adet yerini bulsun. Tabii Bitcoin'i pas geçmeyelim. Şunu söyleyeyim, çok büyük ihtimalle bu hafta içi Bitcoin'de ATH göreceğiz. Yani yeni zirveye Bitcoin gidecek. Yani eski zirvesi olan 123.218 bu hafta içi büyük ihtimalle kırılır diye düşünüyorum ben. Şu an 120.000 doların tam üzerindeyiz biz bu yayını açarken. 120.010'dan açtık. 120.110 dolarda şu anda. Bitcoin tarafında can sıkıcı bir durum yok. Aksine bütün gidişat olumlu. Teknik görünüm olumlu. Temel görünüm olumlu. Bütün görünümler Bitcoin tarafında olumlu. Zaten şurada ben söylemiştim, yani bu 110 bin dolar hikayesinden sonra artık Bitcoin'de 150 bin dolar kafası sonuna kadar açıldı diye. Ha, bunu ben 150 bin dolarla da sınırlı kalmayacağını düşünmüyorum ama artık ilk hedef 150 bin dolar, tıngır mıngır 150 bin dolar fiyatlamasına doğru giden bir Bitcoin göreceğiz diye düşünüyorum. Ama esas hikaye Ethereum tarafında. Ethereum gerçekten son süreçte iyiden iyiye yüz güldürüyor. Geçen bunun tweetini atmıştım, yani burası kırılmadan evvel. Çünkü iki tane şöyle bir zirvemiz vardı bizim 4100 dolarda. Ethereum tarafında bunun yukarı yönlü kırılması çarşıyı pazarı karıştırır anlamına gelen bir tweet atmıştım. Ve Ethereum'da şu an 4100 dolar kırıldı. Artık bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü haftalık kapanış da dün itibariyle 4100 doların üzerinde yapıldı. İki gündür 4100 doların üzerinde kapanıyor. Ha yani şey olabilir mi? Böyle olumsuz bir haber gelir, Bitcoin tarafında bir geri çekilme olur. Arkasında Ethereum'da ona bağlı geri çekilir falan ama hani öyle bir şey olsa bile ilk toparlamayla beraber artık Ethereum tekrar yukarı yönlü gidip ilk hedefi olan, ki bana göre artık basit bir hedef o Ethereum için, 4800 dolar seviyelerine gidecektir. 4800 dolar demek ne demek? ATH demek Ethereum için. Önemli bir hikaye. Ben de sana katılıyorum. Yani 4800 dolar hikayesinden sonra Ethereum'da büyük ihtimalle biz altcoin'lerde bazı hareketlenmeler görmeye başlayacağız. Ama Ethereum'da bana göre esas büyük hedef işte şu büyük çanağın derinliği gereği, yani 2700 dolarlık burada bir derinlik var. Ve bu seviye bizi 7000 dolarlara götürüyor. Yani 7000 dolar Ethereum açısından benim için en azından onu söyleyeyim.
hedef seviyeler içerisinde şu anda en majör hedef seviye. Yayına girmeden evvel onunla alakalı da yine bir tweet attım. Şunu söyledim. Dedim ki yani 7000 dolar seviyesi kırıldığı zaman, daha doğrusu Ethereum 7000 dolar seviyesine geldiğinde bana göre Bitcoin'in hangi seviyede olduğu çok önemli. Ve ben şöyle bir şey bekliyorum şu saatten sonra ki bunu söylemiştik burada yayınlarda zaten, yani Bitcoin'in 45 bin dolarlardan 110 bin dolarlara gelirken Ethereum'u nasıl ezdiğini göz önünde bulundurun. Fakat 110 bin dolarlardan Bitcoin 150-200 bin dolara giderken aynısının tam tersi olacak. Ethereum Bitcoin paritesinde değer kazanacak. Ben bu sürecin devam edeceğini düşünüyorum. Yani belki de şöyle bir durum olacak ki inşallah böyle bir şey olur. Harika bir senaryo olur bu. Bitcoin 150 bin dolar baremine daha gelmeden evvel biz belki Ethereum'da 7 bin dolarları konuşuyor olabileceğiz. Ha, olmaz demeyin. Ya bunu niye olmaz diyebileceğinizi tahmin edebiliyorum. Ethereum yatırımcısını bu döneme kadar o kadar çok üzdü ki, o kadar ağır hareket etti ki insanlar bazen geçmişi unutur oldular. Ethereum bunu çok yaptı. Yani Ethereum bekledi, bekledi, bekledi. Bitcoin yukarı gitti, gitti. Fakat tarihe baktığınız zaman 2021 rallisine bakın, 2017 rallisine bakın. Hep Ethereum birden o patlamayı yaptı ve çok kısa bir zaman dilimi içerisinde 2 haftada, 3 haftada %100 kazançlar verdi. Gene yapabilir. Ethereum'da bu potansiyel her zaman var ve ben yapabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi hakikaten Bitcoin 150 bin dolara gelmeden biz Ethereum'da böyle 7 bin doları zorlayan bir fiyatlamaya tanıklık edersek o zaman Ethereum'da işler değişir. Ethereum'da 5 haneli rakamlar kolay bir hedef haline gelir. İnşallah bu süreci hep beraber yaşarız. Çünkü kripto para yatırımcısının gerçekten bu sürece ihtiyacı var diye düşünüyorum. Ve şöyle bir Ethereum Bitcoin paritesini açıyorum. Yani şiir gibi gerçekten son süreçte mum üstüne mum diken bir grafik. Ara ara düzeltmeler veriyor. RSI seviyesine bakıyorum. 70 seviyeleri hiçbir şey değil. Yani bu RSI seviyeleri çok daha yukarı çıkabilir. Yani burada bir doygunluk durumu da açıkçası söz konusu değil. Ve Ethereum dominansına son olarak şöyle bir bakmak istiyorum. Çünkü ben buranın 18 seviyesini önceden zaten yayınlarda işaretlemiştik burayı canlı yayınlardan bir tanesinde. 18 seviyesinin zorlanacağını düşünüyorum. Altuğ tabii Bitcoin dominansı da buna bağlı olarak geri geliyor. Ethereum dominansı %13'lere geldi. Nerelerden geldi? %6'lardan geldi. Şimdi korkunç bir yükseliş bu dominans açısından. Ve Bitcoin tarafında da tabii dominans %60 seviyelerine geri çekilmişti. Hatta geçtiğimiz günlerde 59-80'lere düştü. Yani uzun zaman aradan sonra 60'ın aşağısında da bir dominans gördük. O yüzden genel olarak baktığımız zaman gidişat oldukça olumlu. Ethereum tarafında gidişat olumlu, Bitcoin tarafında olumlu. Olumlu devam etmesini de bekliyoruz diyebiliriz. Tabii normal şartlarda yayınımız bizim Perşembe günü ama inşallah Bitcoin tarafında bir ATH olur. Twitter'dan bir space yayını da açabiliriz. O yüzden hem Altuğ'yu hem beni hem de Kripto Tekniği lütfen Twitter'da da takip etmeniz emin olun.
Vallahi Twitter'dan yapıştırırız. Evet, biz yine buradayız. Yayınları inşallah sıklaştıracağımız dönemde yaklaşıyor. Şimdilik bizden bu kadar. Biz takip etmeyi unutmayın diyelim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve elbette fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.